Bugün elimizde 1980'lerden kalma bir kaynak var. Güzel ahlak üzerine bir sohbet metni bu. Amacımız her zamanki gibi bu yoğun içerikten sizin için en vurucu noktaları, hani en işe yarar kısımları çıkarmak.
Evet, aynen öyle. Bu metnin merkezinde insanın neden var olduğu, yaratılış gayesi ve bu gayeye uygun bir yaşam, yani işte o güzel ahlak dediğimiz şeye nasıl ulaşılacağı var. Temel fikir şu aslında, ahlakımız hem Allah'la olan ilişkimizi hem de kendi iç dünyamızı yansıtıyor.
İddialı bir başlangıç gerçekten. Peki bu derin konuya nasıl gireceğiz? Hadi başlayalım o zaman. Kaynak diyor ki, İnsan bu dünyaya bir misafir gibi gelmiş. Asıl amacı da Allah'ı tanımak, onun isimlerinin, sıfatlarının yansımalarını kendi varlığında keşfetmek ve tabii sonunda ona dönmek. Güzel ahlak da bu yolculukta hem bir hedef hem de bir araç gibi, değil mi?
Kesinlikle. Burada kilit nokta olarak Peygamber Muhammed'in ona salat ve selam olsun rolü sunuluyor. O en mükemmel örnek. Onun ahlakı Kur'an'la, ilahi prensiplerle bütünleşmiş o sırat-ı müstakim yani dosdoğru yol olarak tarif ediliyor metinde. Yani yolculukta rehberimiz o.
İlginç. Ve şey dikkatimi çekti, metin sadece dış görünüşe, davranışlara değil, asıl olarak kalbe odaklanıyor. Kalp, hani sadece kan pompalayan bir organ değil, imanın, marifetin yani Allah'ı derinden bilme halinin, sevginin, huzurun merkezi olarak tanımlanıyor. Bugünümüz için bayağı farklı bir vurgu.
Çok doğru. Hatta metinde çok çarpıcı bir karşılaştırma var. Mesela elin, gözün işlevini yitirmesi evet bir eksiklik ama kalbin Allah ile bağının kopması yani manen ölmesi çok daha büyük bir felaket. Materyalist düşüncenin insanı bu içsel gerçekten yani kalbin bu hayati öneminden uzaklaştırdığı eleştirisi de getiriliyor. Yani manevi sağlık fiziksel sağlıktan daha önde tutuluyor diyebiliriz.
Peki bu ideale, bu güzel ahlaka nasıl ulaşacağız? Sadece teori mi bu yoksa pratik öneriler de var mı?
Var tabii, var. İlk ve belki de en temel adım olarak kusurları fark etmek gösteriliyor. Çünkü şey diyor metin, kusurunu bilmeyen ondan kurtulamaz. Yani önce bir dürüstlük lazım kendine karşı.
Bir tür öz eleştirilerini. Başka ne gibi adımlar öneriliyor?
Kendini geliştirme yolunda birkaç adım var. Birincisi, iyi arkadaş seçimi. Ama nasıl bir arkadaş? Hani size kusurlarınızı söylemekten çekinmeyen, sizi iyiye yönlendiren bir dost.
Mesela Hazreti Ömer'in halife olmasına rağmen yakın arkadaşları Selman-ı Farisi ve Huzeyfe'den kendisine kusurlarını söylemelerini istemesi örnek veriliyor. Bu, yapıcı eleştiriye açıklığın önemini gösteriyor. Günümüzde pek kolay değil tabii bu.
Evet, gerçekten yüksek bir samimiyet seviyesi bu. İkinci bir yöntem daha vardı sanırım.
Evet, ikincisi başkalarının hatalarından ders çıkarmak. Bu, Hazreti İsa'ya atfedilen bir yöntem olarak geçiyor. Toplumdaki yanlış, çirkin davranışları görüp ben böyle olmamalıyım diyerek onlardan sakınmak. Mesela birinin cehaletinden ya da kibrinden rahatsız olup o yola hiç girmemeye özen göstermek gibi. Negatif örneklerden öğrenme bir nevi.
Anladım. Ve sanırım bir de temel bir referans noktası olmalı.
Üçüncü ve en temel ölçüt olarak da Kur'an ve Peygamberimizin uygulamaları, yani sünnet gösteriliyor. Ahlaki davranışların doğruluğunu bu iki ana kaynağın rehberliğinde değerlendirmek gerektiği vurgulanıyor.
Peki ahlak ile inanç arasındaki ilişki nasıl kuruluyor metinde? İkisi birbiriyle ne kadar bağlantılı?
Çok sıkı bir bağ kuruluyor aslında. Güzel ahlak, yani hüsnü ahlak, imanın doğal bir sonucu, bir gereği gibi sunuluyor. İşte cömertlik, misafirperverlik, ya hayır konuşmak ya da susmak gibi erdemler sağlam bir imanın dışa vurumu olarak görülüyor. Yani inancınızın derinliğini ahlakınız gösteriyor bir bakıma. Bunun tam tersi kötü ahlak yani sui ahlak ise nifakın yani ikiyüzlülüğün kalpteki bir bozukluğun işareti sayılıyor. Metin şöyle bir karşılaştırma yapıyor. Mümin daha ciddi, tefekkür halinde, Allah'tan çekinen, ona güvenen bir yapıdayken, münafık daha laubali, düşüncesiz, dünyaya dalmış bir profil çiziyor. Ahlak, imanın aynası gibi yani. Zorluklar karşısındaki sabrı. Peygamberin Mekke döneminde savaşlarda karşılaştığı hakaretler, fiziksel saldırılar, işte bunlara karşı gösterdiği sabır ve tahammül, güzel ahlakın zirvesi olarak sunuluyor. Mesela başına işkembe konulması olayı var, Uhud'da yaralanması var. Bunlara rağmen affediciliği, hatta düşmanlarına dua etmesi gibi durumlar örnek veriliyor. Bu, göreve adanmışlığın, ilkelere bağlılığın göstergesi. Yani bu sabır pasif bir katlanma değil, aktif bir erdem, sarsılmaz bir duruş olarak yorumlanıyor metinde.
Bu derinlemesine sohbetten sonra benim aklımda en çok kalan şeylerden biri kusurlarımızı fark etme ve özellikle de yapıcı eleştiriye açık olma gerekliliği oldu. Kulağa basit gibi gelse de uygulaması cesaret istiyor gerçekten.
Kesinlikle öyle. Belki de bu sohbetten sonra siz de kendinize şu soruları sorabilirsiniz. Kendi iç dünyanızın, yani kalbinizin manevi durumunun ne kadar farkındasınız? Onu geliştirmek için burada konuşulan yöntemlerden hangilerini mesela güvenilir bir dosttan geri bildirim istemek ya da başkalarının yanlışlarından ders çıkarmak gibi hayatınıza daha fazla katabilirsiniz?
Ya da şöyle sorayım. En son ne zaman bir dostunuzdan size ayna tutmasını, hani eksiklerinizi göstermesini samimiyetle istediniz? Bu düşüncelerle sizi baş başa bırakalım bu seferlik.